Değerli başkanlarım, hepiniz Mersin'e hoş geldiniz. Belli süreçler içerisinde gerçekleştirdiğimiz toplantılarımızın 9.sunu belediye başkanlığını yaptım, Mersin'de gerçekleştiriyoruz. Bugünkü toplantımız İstanbul İl Başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun yargı kararları sonucu yaşadığı mağduriyetlerin gündemiyle denk geldi. Buradan şunu ifade etmek isterim ki, hukukun üstünlüğüne inanan, demokrasiyi sindirmiş hiçbir kişinin kabul edemeyeceği yargı kararlarını şiddetle reddediyorum. Mersin'imiz Akdeniz'in incisi, sırtını Toroslara dayamış, yüzünü Akdeniz'e dönmüş, 16.000 kilometre kare alandan oluşan, bütün sektörlerin dinamizmini, canlılığını koruduğu çok üretken bir kent. Şu anda Mersin'in yerli nüfusu yaklaşık olarak 1.900.000 civarındadır. Ancak 2011 yılından sonra Suriye'deki gelişmelerin doğurduğu sonuçlar Mersin'imizi de etkilemiştir. Suriye'den buraya geçici koruma altında misafir olarak gelen insanlar yaklaşık kayıt içi, kayıt dışı 400 bin nüfusu oluşturmaktadır. Yani Mersin'in toplam nüfusunun yaklaşık %20'si burada yaşayan geçici koruma altındaki Suriyelilerden oluşmaktadır. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak elbette ki 1.900.000 nüfusa göre bize sağlanan kaynakları 2.3 milyon insan için hizmete dönüştürmek durumundayız ve bunu da gerçekleştiriyoruz.
Ortaya çıkan ekonomik kriz, bunun yarattığı travmatik durum, dengesizlikler ve göreve geldiğimiz günden bugüne kadar özellikle çoğunluğu sağlayamadığımız meclislerdeki karşılaştığımız durumlar, başta parayla ilgili ya da bütçeyle ilgili borçlanma yetkisinin verilmemesi ya da önemli yatırımlar için alınacak kararlarda ortaya konan engeller, imzalardaki gecikmeler, bürokrasiyle bugüne kadar arzu ettiğimiz ritmi yakalayamamanın verdiği sıkıntılara rağmen hepimiz buna Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ben de dahil hiçbir ah demeden, vah demeden, ama demeden, lakin demeden hizmetlerimizi sürdürüyoruz. 3 yıl pandeminin getirdiği olumsuz koşullar, daha sonrası gerçekleşen ekonomik zorluklara rağmen gerçekleştirdiğimiz başarılı çalışmaları eminim ki kalan 2 yıl, görev süremizin bitimine kalan 2 yıl içerisinde de başarıyla gerçekleştireceğiz. Zaten bu toplantının amacı, bu toplantıların amacı bu. Bir arada olmak. Bugün Türkiye'nin çok ihtiyacı olan sosyal barışın tesisine katkı sunmak, birlik beraberlik görüntüsünün topluma sağlayacağı sinerjiyi düşünerek bir arada dertlerimizi paylaşmak, oluşan sorunları nasıl çözeceğimiz konusunda fikir birliğine varmak ve 2 yıl kalan süremizdeki, görev süremizdeki yol haritamızı belirleme açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tekrar kentimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buradan tüm Türkiye'ye Mersin'in sıcak güneşi umut ediyorum büyük bir umut olarak yansıyacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Oldukça da verimli geçiyor. Hem belediye başkanlarımız birbirlerinden bilgi alışverişinde bulunuyor. Çok önemli konularda uzmanlar tarafından bilgilendirilme yapılıyor. Ve bir ortak akıl oluşturma, içinde bulunduğumuz olumsuzlukların giderilmesi adına çok önemli katkıları oluyor. Ben her bir belediye başkanımı ayrı ayrı kutluyorum. Evet, olağanüstü günlerden geçiyoruz. Gerçekten her sabah uyandığımızda yeni bir gündem. Türkiye inanılmaz sorunlar içerisinde boğuşuyor.
Dün de İstanbul'da Canan Kaftancıoğlu ile ilgili yargı kararını protesto etmek için ve bu yargı kararını tanımadığımızı ifade etmek için İstanbul'daydık. Gerçekten yerel seçimlerin hala bu iktidar 31 Mart 23 Haziran seçimlerini bu iktidar hazmedebilmiş değil. Her süreçte ya yargı kararıyla ya belediyelerimizi sürekli teftişlerle ya da belediyelerimize sürekli baskı kurarak, kamu kaynaklarını kapatarak, meclisteki çoğunluğunu kullanarak çalıştırmamak için, hizmet vermesini engellemek için her şeyi yapıyorlar. Yani sonuçta bizim belediyelerimizde farklı partilere, iktidar partisine destek veren vatandaşlarımız yok mu? Belediye başkanlarımız hiç kimseyi ayırt etmeden, dışlamadan, ötekileştirmeden hizmet veriyorlar. Ama bu ceberrut iktidar maalesef her anlamda belediyelerimizin önünü kesiyor. Evet, dün Canan Kaftancıoğlu ile ilgili siyaset yasağı belli bir ceza hükmüne vardı. Ama biz asla bunu kabul etmiyoruz. Canan Kaftancıoğlu İstanbul İl Başkanımız olarak görevine devam edecektir. Tabii dün ayrıca İstanbul'da bir Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında bir Sadat'ı ziyaretimiz de oldu. Düşünebiliyor musunuz, bu ülkenin devletin oluşturan emniyet birimleri var. Her türlü hem dış güvenliği sağlayacak hem iç güvenliği sağlayacak askeri var, polisi var, istihbaratı var. Ama siz kendinize özgü ne olduğunu bilmediğimiz bir yapı kuruyorsunuz ve kapalı kapılar arkasında devlete karşı bir yapı oluşturuyorsunuz. Bunu geçmişte denediler. Ama bu bedeli bu millet ağır ödedi. Hep beraber ağır ödedik. Asla buna izin vermeyeceğiz ve bu yapının da ortaya çıkması ve demokratik hukuk devletine yakışır bir şekilde takip edeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar başaramayacaklar. Bizim belediyelerimiz her türlü zorluklara rağmen, kamu kaynaklarının kendilerine kapatılmasına rağmen, yani İller Bankası'nın bir teminat mektubu vermekten imtina etmesine rağmen, Kamu bankalarının kredi vermekten imtina etmesine rağmen, bakanlıkların ayrımcı davranmasına rağmen başarıyla hizmet ediyorlar. Hiçbir şekilde de şikayet etmiyorlar. Vatandaşımızın birincil ihtiyaçlarını gidererek öyle uçuk kaçık projelerle uğraşmadan kaynaklarını da yerinde kullanarak şeffaf belediyecilik anlayışıyla hizmet veriyorlar. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. İnanıyoruz ki sizlerin ortaya koyduğu bu başarı, vatandaşlarımızın memnuniyeti bize de genelde iktidar yolunu açacak. Yerelde başardık, İnşallah genelde de başaracağız ve halkın iktidarını hep beraber kuracağız. Ben bu çalıştayın, bu buluşmanın başarılı geçmesini diliyorum. İnanıyorum ki çok güzel konulara değinecek ve buradan çok daha donanımlı olarak ayrılacağız. Ev sahibimiz Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e de ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.